Selamun aleyküm arkadaşlar. Bizim misafirler daha hala beklemede. Bunlar da bizim yaşlı çobanlarımız. İşte Suriyelileri çıkardık, bunları getirdik. Bunun maaşı 5,5 lira. Şunun maaşı da 2,5 lira. Çölden geldiler. Şimdi burada yumurta yapıyorlar. Tabi diğer namı değer Danimarka koyunu. Bu da bizim diğer evimiz. Hani hatırlarsanız bir ara burayı yakmışlardı. Tekrar burayı yaptık. Dekore ettik, boyadık falan filan. Burası çok güzel. Yani burada dayalı döşeli. Burası daha harika bir yer. Sobası kurulu, her şey var. Asmaları, masmaları falan filan. Burası da bizim. Bu da bizim küçük çoban. Onda maaşı 1,5 lira. Bunlar hep karın tokluğuna çalışıyorlar. Bunlar karın tokluğuna çalışıyorlar. Yumurtadan başka yiyecek yemekleri yok bunların. Anlaşmamız öyle. Yerlerse yumurta, yemezlerse yok bir şey. Bu bizim küçük aslanlarımız. Bu benim koyunlar arkadaşlar. Dev tankerle küçük dev tankeri buraya getirdik. Bunların ikisi de bizim en büyük tankerlerimiz. Bu 7,5 ton. Şu zannedersem 13-14 ton. Neden derseniz bizim dinamo saatte 10 ton atıyor. Bunu da 1 saat 20-22 dakika falan dolduruyor. O da 13,5-14 tona tekabül ediyor.
10 ton olsa da çok sudur o. Bak tekerleri nasıl inmiş. Oysa ben altına da destekler koydum ha. Altına da destekler koydum. Onlar olmasaydı daha da kötü inerdi tekerler. Burası da bizim yerimiz. Burada muhteşem güzel bir yer. Bu da bizim. Vallahi kuzular, koyunlar bunlar. Bu kış biraz sıkıntılı geçti. Şunun ayağının altında herhalde hurnuk dikeni var. Kesinlikle hurnuk vardır. Onu yakalamak lazım ki onun ayağına bakmak lazım. Daha derin yara açmadan, yani %100 diken var. Ömer! Koravi belki bere hurnikinden raçıyor, hurnik. Ay vay, hurnikinden raçıyor la. He? Ay va bertatte o. Ay va ortada ay va tkalla. He. Ya da ma çofte niye be? La pez ove çve pezik. Le şunu yetişeriyle. Onu da yetişeri çove be. Ya vana renk kati, vana renk evan düzelmiş lan kardeşim ya. Ya bunların böyle yünü kopmuş he, bize derler renk kati. Arkadaşlar bu benim Tony. Geçen gün kılıyla boğuştular. Ya kılı var ya, hayvanın bacağını mahvetti, mahvetti, mahvetti. Vallahi mahvetti. Yat bir şöyle senin yaranı bir gösterelim oğlum. Mahvetti ya. Ya bunlar beraber büyüdüler, kuzuların içinde büyüdüler. Yani bu köpekler niye böyle yapıyorlar? Niye sürekli birbirinin burnun önüne gelip gır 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 gır. Bu da Ramon'un koyunları. Dedi senin koyun suya geliyor dedi, biz koyunumuzu havluya koyalım, birbirine yol versinler. Bunu sulayıp içeriye koydular. Ya bizim düzen Allah bozmasın da, bizim düzen dört dörtlük derler ya, bizim düzen dört dörtlüğün de üstünde. Bizim burada da su var. Biz hani bu sene dedik ya, yani geçen sene suyu çektik. Suyu buraya da çektik biz. Şimdi tankerler doluyor. 8 kilometre bir su çektik.
80'lik 90'lık borularla. Bakın vanası burada. Buraya şu an su giriyor işte. Bu boru aracılığıyla. Yani bizim düzen son derece güzel. Dedik ki Allah bozmasın inşallah. Bereketli olsun da demeyi unutmayalım arkadaşlar. Şunların yumurtalarına bir bakalım. Ha, oturmuşlar, yiyecekler. Biz yemeğimizi az önce yedik. Niye içeride oturmuyorlar bilmiyorum. Dışarı rüzgarlı ya, toz toprak var. Ve çoy doyum ser. Yoksa aca ser. Koy. No, tu niye serin? No, am tu naxın ve naxın, am sen run. Wa vaya ki açma var mı? Aa, Ömer Sada. Ömer Sada ufti kumpire kumpire ta bakına yoğu.
Mustafa xorlo.
Mustafa ki?
Mustafa.
Kadrek ne germe?
Nivana ta bu?
Oy dota motor xalos kiri.
Ha, ma baxa Maria من Allah mali xoş halal.
Ne koçun dıkarne?
Valla Celal heko. Ez pir hak nokmelo. Yani meşxara çekir, ez xoş çetkim. Na kaşxara çekim, ramuy naxe, ramuy de şuri haz nokme. Ez şur çetkim, cevak çetkim, ev cevqi haz nokim. Vang naxım, va kono vang.
Ya xalo, heko javet ki?
No. Mecik yo.
Ha, te diş kere de var bu.
Ha, heke tasala kimi bora
çu. Dikini bidoni göre şak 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 şak.
Kar riviyo, evet kari kari bindu.
Kerçe de tarasarı kiri de bu. E qabat e gotin qabat ke. Ta kara çır kırçki?
Tamam kara.
Yemin sana batım ters çırkı.
Ya ama en azından ma beri berva pez bir temel pez mesno ki kafas. Are lo. Are lo. O ve bir el var tonan tuna.
Çay
Çay va vay. Çay demiş gibi de.
Çay tabii mi?
E mala hadin dakika.
Ma çay pir grana kanu.
Na. La var mekka. Ha kamu tik tolik ki. Urki çay ma nakave bile.
Pir kornazış.
Ay pir qurnaza pir şevana.
İşe pezmiş kalbim çıkmayız bu.
No no ma ne ne. Ma var mal.
Şev Ramo.
Ama qas zeki böyle bozuk mı kemlen?
Ramo, Ramo şev. Şev kuçke me ya. Bi Quranê Xwedê bes derketim. Ez tam 20 deqa neketim içeri. 20 deqa neketim içeri. Rasara tiştî dikine. Ya her yek derket rasarê dike. Ha, qerivine çavê dibursine. Yalnız merib geri nayê yani gurce be çünkü gumê ma çadırê sıkıntılı. Görev dara heyne hedefi xe.
O Celal abi. Sana bir işim düştü ya. İşte cuma hek hatta şuna hek bitirmişim ya. Bu kurge maral. Hek iyi.
Ömer qayz video dikişin Muhammed Talib.
Yani la valla kurge maral valla hek. Ma juro bilmiyorum.
Çello.
Hek hek kurge maral yani yalla.
Yani hek koşkur karabi. Hek kompartar çiye ol.
İşte güzel bitirmiş.
Tamam ama halka kavan yer teşkinin.
Ha ha.
Çe. Ya kana tijel mala. E orada ge pekin orada ana cala wana gihekin.
Tabii.
Her. Dondurmuş ki. Na na ço ço va naxım lo. Uçulo bir ses geliyor, ben de zannettim turna sesi. Muhammed zaten çay içmiyor ki. Kahvaltıda da içmiyor.
Abi.
Nan xor. He.
Kozi.
La berk valla. Valla arda ona. Valla. E me ev yeni nişana. Yeni nişana, yeni nişana. Yeni nişana. Valla. Dedi berk çole ciştin ha. Hin acar ma o mer pason.
Belki maşallah belki ben
Valla berk pakala itti ha.
Hari una u la Muhammed. Kuzu kuzu küçük hayvan. Al gel.
Afşına kallo. Gel gel gel.
Bak şuna la gel. Arma una la rabıtır ben la.
Na na muayene barberni.
Ha çık lan. Ay şu
Lek dillo. Az olbuk mordaj meske mo danya qalın itteçi. Mordaj meskir.
Muhtar fazla.
Ke ramo bir nişane xor verda xoy be voy vi nişan.
Bizim burada da bir güneş paneli, güneş enerjisiyle çalışan lambamız var. O da gece havlunun içine ışık veriyor. Valla koyun olmasa da, kuzu olmasa da, inekler olmasa da burada yani bu tür kapıda taşıyacak malın olmasa da bile insan burada yani yatıp kalksa da yeter. Hiç iş yapma. Bir şey yapma. Git köyden alışverişini yap gel. Otur burada doğayı izle, tilkileri izle, kafanı dinle. Ya huzur dolu bir yer ya, huzur dolu ama buranın bir de bir yeşilliği olsun. Bir de bir yağmurlar olsun. Sen var ya burayı bir gör gör. Burayı bir gör. Hani kuraklık. İnşallah Allah bizim değildi. Zaten Allah bizim yüzümüze bakmaz. Allah şu hayvanların yüzüne baksın da bir iki yağmur olsaydı da cumartesi, pazar, pazartesi yağmur görünüyor. Olsa da şu hayvan bir kurtulsaydı. Aa, vallahi çocuk kuzuyu aldı. Omuzun üstüne koymuş geliyor. Burası böyle huzur dolu bir yer. Benim arabamın altı da yüksekmiş ha. Ondan her taraftan rahat gidip geliyorum. Traktör altı gibi yüksek ya. Bak gelsin bakalım. Bakalım bu kuzu kiminmiş? Hangi çobana ait? Ramo ve Celal çobanlarına mı ait yoksa Ömer Ağa'ya mı ait? Kuzu geliyor. Herkes benimle birlikte bakıyor, izliyor. Benim kuzu la Ömer'in. Bırakma ha, bırakma, bir kulağına bakalım. Yani biz diyoruz. Benim de bir durusuna bakalım. Benim. Benim kuzu. Benim kuzu da bu niye böyle kim bilir ya ikizdir ya da annesinin memeleri kör olmuştur.
Orada araba koyuyor.
Ne Allah arabaya he?
Herkes diyor araba niye koyuyor? Ben fazla kan ya.
Video huzuru kalmadı oğlum. Kuzu kimin kuzu? Hasta kuzu.
He, al bakalım.
Ömer Ağa'nın kuzusu la be. Sizin ne? Ömer'in kuzusu, Allah Allah.
Hasta kuzu ya.
Ömer Ağa'nın kuzusu.
Ama sabah bilerek bıraktın değil mi yani?
Ha, bilerek bıraktım.
Bilerek bıraktım. Bu arada ya
Nerede bıraktın?
Nerede bıraktın?
Bana var abi.
<laughs> Oralara bir yere. Halıyı arayacaktım, unuttum he.
O da karımız yataya dedi, oraya yatsın.
Götür gelişte gelip alırım.
Ya öyle yaptık ya. Adam çoluğu.
Allah Allah.
Bıraktın canım orada gitme.
He, öyle gitme. Araya da koydu da iyi çıkmış.
Evet arkadaşlar. Uy. Ben de düşecektim. Şimdi ayağımızın önüne takılan büyük bir taş olsaydı tamam da şu kadarcık bir taş bizi düşürecekti. Evet arkadaşlar, bu videoyu da buradan keselim. Bir videonun daha sonuna geldik diyelim. Buraya kadar izlemişseniz demek ki videoyu sevmişsinizdir. Videoyu sevdiyseniz bir like atmayı, bir yorum yazmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız sevinirim. Tekrar söylüyorum, videolarımı izlerken lütfen mümkünse baştan sona izleyelim. Eğer videoyu siz ileriye doğru sararsanız bana ne bir destek olursunuz ne de bir faydanız olmuş olur. Abone olmakla olmuyor. İzlerken mutlaka videonun tamamını izlemeniz gerekiyor ki bana da bir katkıda bulunmuş olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Daha çekeceğimiz çok videolar var. Umarım sizler de bu videolarımı beğenirsiniz. Haydi görüşürüz. İyi günler. Bay bay.